Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, daha önceki videolarımızda tarih ve edebiyat nasıl çalışılır, bunlarla ilgili size videolar paylaşmıştık. Bugün ise arkadaşlar T Y T ve A Y T coğrafya nasıl çalışılır, nasıl netlerimiz yüksek potansiyelli olur, bunlarla ilgili sizlere tecrübelerimizden yararlanarak bilgiler paylaşacağız arkadaşlar. Ön değerlendirmeler yapacağız. Ee, ama videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar Sözel Tayfa kanalımıza abone olup e, beğenmeyi unutmayın videolarımızı diyorum ve de başlıyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak arkadaşlar T Y T coğrafyadan başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz ki T Y T ile A Y T coğrafya birbirinden farklı tamamen. T Y T coğrafyadaki konular ile A Y T coğrafyadaki konular birbiriyle ekonomik faaliyetler yönünden ayrılıyor arkadaşlar. Ee, isterseniz T Y T coğrafyadan başlayalım. Daha sonrasında ise A Y T coğrafyada devam edelim arkadaşlar. Öncelikli olarak arkadaşlar T Y T coğrafyada yedi tane konu belirledim size arkadaşlar. Bu yedi konunun içerisinde genellikle dört beş soru geliyor her sene banko olarak. Ee, bu derslere ve bu konulara çalıştığınız zaman e, muhtemelen full'e yakın yapabilir durumda olacaksınız diye umut ediyoruz. Ve e, başlıyorum arkadaşlar. Geçen sene arkadaşlar coğrafi konum ve dünyanın şekli hareketlerinden soru gelmedi. iki bin yirmi birde çıkmıştı yanlış hatırlamıyor isem. Bu sene bir soru bekliyoruz buradan arkadaşlar. Coğrafi konum ve dünyanın şekli hareketlerine e, çalışabilirsiniz arkadaşlar. E, bir yıldız atmışım buraya. E, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Coğrafyanın benim e, gözümden en zor konusudur. Dünyanın şekli ve hareketleri. Çok ezber vardır böyle. Dünyanın yıllık hareketi, geoid şeklinin sonuçları, günlük hareketin sonuçları ya da elips e, eğikliğinin sonuçları. Bunlarla ilgili bayağı bir detay bilgi var arkadaşlar. Ama üstesinden gelinebilecek e, şeyler, bilgiler bunlar. O yüzden e, ilk olarak bu konudan başlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak ise harita bilgisi var arkadaşlar. Geçen sene bir dünya haritası ile ilgili bir harita şey vermişlerdi, soru vermişlerdi. Nasıl bir tür haritaya aittir tarzında bir soru gelmişti arkadaşlar. Bu sene ise farklı olarak ben genelde böyle problem tarzı bir harita sorusu çıkacağını düşünüyorum. O yüzden harita bilgisini arkadaşlar muhakkak çalışın. Bu arada izoipslere de çalışın arkadaşlar. Ee, izoipsler de soru gelebiliyor. Biraz yorum ağırlıklı oluyor ama izoipsler konusunda atlamayın. Bu tarz e, bilgilendirmeleri e, dikkate alın diye umut ediyorum. E, banko soru gelecek e, konularımızdan bir tanesi, iki yıldız atabilirsiniz buraya arkadaşlar. İklim bilgisi. Biliyorsunuz ki dünya üzerinde birçok iklim var arkadaşlar ve Ö S Y M sizden bunlarla ilgili bilgilerinizi sorguluyor genelde. Genelde bir tane yağış ya da sıcaklık grafiği veriyorlar arkadaşlar. Bununla ilgili size beş tane şıkkın içine her birine öncül verip yanlış olanı soruyorlar. Genelde bu tarz sorular çıkıyor. Ee, çok hakim olmanız lazım arkadaşlar. İklim bilgisi geniş bir konudur.
Ezberlemesi biraz zaman alabilir ama temel attığınız zaman da zevkli bir konu haline getirebilirsiniz. O yüzden iklim bilgisini kesinlikle ve kesinlikle atlamayın. Dördüncü konumuz ise arkadaşlar iç ve dış kuvvetler. Kestiremeyebiliyoruz. Bazen iç kuvvetlerden soruyor ÖSYM, bazen dış kuvvetlerden soruyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu sene e, şu şeylerin girdiği sınav, askerlerin girdiği sınav vardı arkadaşlar. Orada sormuşlardı. E, bu sene de belki Y K S sınavında da sorabilirler arkadaşlar. Belli olmaz yani. O yüzden iç ve dış kuvvetlerde iyi çalışın arkadaşlar. Granit kayışlar, metamorfik kayışlar, başkalaşım, o tarz konular var. E, bunlarda iyi çalışmanızı öneririm. Orojenez, epirojenez, bunlar da genelde iç kuvvetlerle alakalı şeyler. Kesinlikle ama kesinlikle detayı da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yorum yapma becerinizi de geliştirmeniz lazım bu konularda. O yüzden buraya iki yıldız atabi, atın diyorum. Çünkü bazen içten soruyorlar, bazen dıştan soruyorlar arkadaşlar. Dikkat edin. Beşinci konumuz nüfus ve yerleşme. Genelde bunları arkadaşlar piramitler halinde soruyorlar. Bazen işte gelişmemiş ülkenin piramitini verip aşağıda yanlış olan seçeneği size buldurmaya çalışırken bazen de e, gelişmiş bir ülkenin piramidini verip aşağıdan yorum yapmanızı istiyorlar. Yanlış ya da doğru olanı bulmanızı istiyorlar. O yüzden nüfus ve yerleşmeye iyi çalışın arkadaşlar. Piramitleri adınız gibi bilin ve detaylarını da öğrenin diyebilirim. Her sene soru gelmiş arkadaşlar. Buradan geçen sene gelmemiş. Bu sene soru bekliyoruz buradan. O yüzden bu konuyu atlamayın derim. Altıncı olarak arkadaşlar doğal afetler var. Depremden tutun ki erozyona kadar birçok doğal afetimiz mevcut. Bunlarla ilgili de ÖSYM sizden özellikleri bilmenizi istiyorlar arkadaşlar. Genellikle dört tane e, öncül verirler. Atıyorum soru sorarlar size. Hangisi jeomorfolojik doğal afetlerden biridir ya da değildir tarzında ya da jeolojik afetlerden biridir ya da değildir tarzında sorular yöneltebiliyorlar. Bunun bazen değiştirilmiş soru versiyonunu da sorabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle doğal afetler konusuna da hakim olmanız gerekiyor diyelim. Ve yedinci olarak da son olarak da arkadaşlar T Y T coğrafyada bilmeniz gereken konu bölgeler. Ee, dünyadaki ya da ülkemizdeki coğrafi bölgeleri iyi bildikten sonra yapamayacağın soru yoktur diye düşünüyorum. Ekonomiyle alakalı değil ama böyle sınırlarla ilgili genelde böyle şeyi soruyorlar genelde, nasıl diyeyim size. Bir bölgede mesela bir dünya haritası veriyorlar size. Bir dağın ismini soruyorlar ya da bir akarsuyun ismini falan şey yapıyorlar. Bunlarla ilgili sizden yorum yapmanızı istiyor. Genelde bu tarz sorular çıkıyor T Y T'de arkadaşlar. Ekonomi genelde A Y T'de oluyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi T Y T coğrafya baştan e, sıralayacak olursak coğrafi konum, dünyanın şekli ve hareketleri, e, harita bilgisi, iklim bilgisi, iç ve dış kuvvetler, nüfus ve yerleşme, doğal afetler ve bölgeler. Bu yedi konuyu bildiğiniz zaman beşte beş bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya yazmadığım diğer konular da var ama böyle ayrıntılarıyla Çalışmanıza gerek yok arkadaşlar. Yüzeysel bilseniz de yeterli. Genellikle ÖSYM'nin sizden istediği konular bunlar oluyor. Diyelim A Y T coğrafyaya geçelim isterseniz arkadaşlar. A Y T coğrafyada genelde arkadaşlar ekonomik faaliyetlerle ilgili falan sorular geliyor genelde. Biraz daha özele iniyorlar tabii ki ama belli başlı konularda şunlar size sayayım isterseniz. İklim ve yer şekilleri arkadaşlar. İklim banko, T Y T ve A Y T'de geliyor. Her sene soruyorlar arkadaşlar. Ee, iklim ve yer şekilleri konusunu o yüzden çalışmanız lazım. iki yıldız atabilirsiniz. Ekosistem üç yıldız atın arkadaşlar. Çünkü her sene ya en az üç, en fazla beş soru geliyor arkadaşlar. Bu sene de yine üç ila beş arasında bir soru sayısı bekliyoruz ekosistemlerden. O yüzden e, bu konuya da iyi çalışın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir konu. Nüfus politikaları arkadaşlar. Banko her sene bir tane soru da geliyor arkadaşlar. Ee, özellikle Türkiye ve dünya ile alakalı böyle ülkelerin nüfus pla-, e, politikalarını sorgulattırıyorlar size arkadaşlar. Gelişmiş ülke ya da gelişmemiş ülke arasındaki farkı sizden istiyorlar bazen. O yüzden nüfus politikalarını da atlamayın kesinlikle. Yerleşmeler arkadaşlar, da, toplu yerleşme, dağınık çizgisel yerleşme, hatırlarsınız bunu lise yıllarınızdan. E, bu konudan da yine arkadaşlar, e, bir soru geliyor. E, o yüzden yerleşmeler konusunda ihmal etmeyin arkadaşlar. Özellikle bu, e, dağınık ve toplu yerleşmelerde belli başlı yerleşim alt birimleri var. Mezradır, obadır, ağıldır, damdır gibisinden. E, bunları da iyi bilin arkadaşlar. E, bu sene soru gelebilir. Bekliyoruz buradan bir soru. O yüzden, e, kesinlikle ihmal etmeyin bu konuyu da. Beşinci olarak ise arkadaşlar ekonomik faaliyetler ve doğal kaynaklar arkadaşlar. Genellikle böyle doğal kaynakları bakımından zengin olan ile fakir olan ülkeleri karşılaştırabiliyorlar. Bazen işte bir ülkede buğday çokken diğer ülkede atıyorum mısır çok oluyor. Bunun nedeni neydendir gibisinden de sorular gelebiliyor size arkadaşlar. O yüzden ülkelerin ve bölgelerin ekonomik faaliyetlerini ve doğal kaynaklarını iyi bilmeniz gerekiyor. Tabii ki de içinde hangi doğal kaynak fazla gibisinden şeyler yerine, detay bilgiler yerine genellikle hangi bölgelerin hangi tür doğal kaynak ya da ekonomik faaliyetler bakımından iyi ve gelişmiş olduğunu ve gelişmemiş olduğunu bilseniz sizin için artı bir net, e, getirmiş olacaktır diyoruz arkadaşlar. Altıncı parametremiz ise arkadaşlar Türkiye'de ekonomi arkadaşlar. Bölgelere göre genelde bu, e, konudan soru çıkıyor arkadaşlar. Sanayiden tutun ki ticarete, turizme kadar, e, sorular gelebiliyor arkadaşlar. Soru bankalarında da bunlarla ilgili fazlasıyla soru mevcuttur zaten. O yüzden Türkiye'de ekonomi konusunda es geçmeyin kesinlikle. Her sene iki ya da üç soru kesin geliyor arkadaşlar.
Türkiye'deki işlevsel bölgeler ve kalkınma projeleri arkadaşlar. Bu konudan da kesinlikle sorular gelebiliyor arkadaşlar. Benim aklıma gelenler Güneydoğu Anadolu Projesi, Doğu Anadolu Projesi, Yeşilırmak Havzası Projesi gibi böyle projeler var birkaç tane arkadaşlar. Bunların özelliklerini ve hangi illeri kapsadığı ile ilgili bilgi sahibi olmanız lazım arkadaşlar. O yüzden bu konuya da çalışmanız gerekecek. Sekizinci olarak ise arkadaşlar küresel ticaret. Bu konudan da her yıl bir soru banko çıkıyor arkadaşlar. Küresel ticaret konusunda es geçmeyin. Dokuzuncu olarak ise arkadaşlar uluslararası örgütler. E, not almıştım buraya. Geçen sene soru çıkmamış ama geçen senenin haricindeki diğer yıllarda her sene bir soru banko geliyormuş arkadaşlar. Bu sene de gelebilir arkadaşlar. İhtimali dahilinde olan bir konu. O yüzden e, uluslararası örgütleri de iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birkaç tane örgüt var, organ var. Bunları hakim olduktan sonra bu konudan da sağ salim çıkacağınızı umut ediyorum. Bölgeler ve ülkelerden arkadaşlar her sene iki soru garanti geliyormuş. Genelde Fransa, Hollanda, Almanya, bir de iki üç tane gelişmiş ülke verirler. Genelde Afrika'dan oluyor bunlar. Bir de Rusya'yı veriyorlar arada arkadaşlar. Bu ülkeleri bildikten sonra yaparsınız diye umut ediyorum. Güneydoğu Asya ülkelerini de sorabilir bazen. Japonya, Güney Kore, işte Çin, o tarz ülkelerde sorabilirler. Bu ülkelere çalışın arkadaşlar. Hep, tabii ki de dünya üzerinde iki yüz tane ülke var. Her birine çalışmayın ama böyle geçmiş Ö S Y M sorularına baktığınız zaman daha çok hangi ülkelerden ne tarzlarda soru geliyor, bunlarla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. O yüzden bölgeler ve ülkeler çok önemli bir konu. Dediğim gibi her sene iki soru garanti geliyor. Çevre ve toplum arkadaşlar yaklaşık on sene boyunca bir soru banko gelmiş. Hatta iki bin yirmi birde üç soru gelmiş arkadaşlar. O yüzden çevre ve topluma iyi çalışın arkadaşlar. Genelde çevre örgütleri falan var. Greenpeace falan var arkadaşlar. Ramsar Sözleşmesi var. Paris İklim Değişikliği Sözleşmeleri falan var. Bunları iyi bilin arkadaşlar. Bir de Türkiye'de sulak alanları koruma ile ilgili on dört tane alan vardı. Bunları da iyi bilseniz banko bir soru cepte diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden çevre ve toplum konusuna da çalışın. Bu arada A Y T coğrafyamızın da son konusuymuş bu. Dediğim gibi çevre ve topluma da çalıştıktan sonra A Y T coğrafyada eksiğiniz kalmayacak diye umut ediyorum. Bu arada arkadaşlar A Y T coğrafyada üç dört tane daha konu var. Onlara da yüzeysel çalışabilirsiniz. Ama ayrıntılarıyla çalışacağınız on bir tane konu bunlar. Size bu şekilde aktarayım diyorum arkadaşlar. Bugünkü konumuz da dediğim gibi böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda genellikle kitap içeriğiyle ilgili bahsedeceğim. Okuma kitaplarıyla ilgili bir içerik yapacağım arkadaşlar. Detayı biraz sürpriz olsun. Buradan da bu şekilde aktarayım size. Dediğim gibi arkadaşlar bugün coğrafyayı çektik. Muhtemelen iki veya üç gün sonra da arkadaşlar felsefe grubuyla ilgili çalışma rehberi ve videosu hazırlamış oluruz. Umarım sizler için yararlı içerikler olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Ee, bu arada arkadaşlar, böyle çekmek istediğimiz e, video ve içerik istiyorsanız bu postun altına yorum olarak bunu da yazabilirsiniz diyelim. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizler bizim için değerlisiniz. Değerlisiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.